Yıllardır süregelen bir savaş vardı. Bu iki topluluk ne olursa olsun hep karşı karşıya geliyordu. Hilesiz oynayanlar ve hileli oynayanlar. Hileli oynayanlar hırslıydı, azimliydi, rekabetçiydi ve de sabırsızdılar. Hilesiz oynayan grup asildi, mertti, cesurdu ve de en önemlisi onlar sabırlıydılar. Ve sonunda beklenen mücadele başladı. Her şeyini ortaya koymuş iki güç karşı karşıyaydı. Önlerinde hiçbir güç duramazdı. Yarınlar yokmuş gibi birbirlerine doğru koşuyorlardı. Hızlarından yer ve gök adeta titriyordu. Bu mücadelenin kazananı kim olacaktı? Peki ya kaybeden tarafa ne olacaktı? Neyse ki birazdan her şey belli olacaktı. Ama bir tuhaflık vardı. Lakin o da ne? Beklenmeyen bir taraf savaşa dahil olmuştu. Dağların ardından tepeleri aşarak gelmişlerdi. Onlar kim miydi? Onlar trainer kullananlardı. Onların hafızası ezber tutmazdı. Onlar bekleme yapmazdı, vakit kaybetmezdi. Onlar hızlıydı ve de onlar ölümcüydüler. Artık bu mücadelede üçüncü bir grup daha vardı. Ve asıl savaş şimdi başlayacaktı.